Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın da olduğu Güney Avrupa Ülkeleri Birliği Forumu'na üye ülkelerini devlet başkanlarıyla Korsika Adası'nda 10 Eylül 2020'de bir araya geldi. Görüşme öncesi düzenlenen basın toplantısında euronews muhabirinin Doğu Akdeniz ile ilgili sorusunu yanıtlayan Cumhurbaşkanı Macron, Türkiye'nin NATO müttefiki olduğunu ancak Doğu Akdeniz'de NATO müttefiki gibi hareket etmediğini söyledi. Doğu Akdeniz'den Libya'ya giden Türk kargo gemisini aramak isteyen Fransız fırkateynin Türk savaş gemilerinin engeline takılması olayını hatırlatan Macron, Türkiye'nin bölgedeki davranışların kabul edilemez olduğunu söyledi. Macron sözlerine şöyle devam etti: "Türkiye bölgede artık bir ortak değil, sorunumuz Türk halkı ile değil Erdoğan hükümetiyle. Türkiye Yunanistan'ın meşru haklarını görmezden gelerek Libya hükümetiyle de kabul edilemez bir anlaşma imzaladı. Türkiye'nin Kıbrıs açıklarındaki faaliyetleri de kabul edilemez. Aynı zamanda büyük bir devlete yakışmayacak provokasyonlar söz konusu. Türk halkı büyük bir halk. Ancak biz Avrupalılar artık Erdoğan hükümetine karşı daha açık olmalıyız" ifadelerini kullandı. Biz de Fransa Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bu açıklama hakkında Samsun halkının ne düşündüğünü merak ettik ve sorduk. Bakalım ne gibi cevaplar almışız.
Macron, Fransız Cumhurbaşkanı biraz çocuk, aklı başında olmayan bir kişi. Devleti zaten yönetemez benim görüşüm.
Niye böyle bir şey söylemiştir sizce?
Saçmalamıştır.
Fransız Cumhurbaşkanı geçenlerde bir açıklama yaptı. Bu açıklamasında işte bizim sorunumuz Türk halkıyla değil Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili dedi. Siz bir Türk vatandaşı olarak bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben tabii bu Cumhurbaşkanı'na yapılan şey Türk milletine yapılmış olarak kabul ediyorum ve kesinlikle reddediyorum yani.
Sizce niye böyle bir şey demiştir?
Bence tabii ki hükümeti yıpratmak için olabilir yani. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olduğu için fark etmez. Türk milletine yapılan bir iftiradır bu yani.
Aslında Türk halkıyla, yani Cumhurbaşkanlığıyla değil, Türkiye'nin gelişmesini istemiyorlar. O yüzden değişik konuşuyor. Düzenbaz insanlar bunlar.
Macron ne yaptığı belli olmayan biri. Yani aklı yerinde olmayan biri. Söyleyebilir o, bilmiyorum orada seçimler yakın mı acaba, iç siyasete mi oynuyor? Yani iç siyasete oynadığı için bunu söyleyebilir. Saçma sapan biri yani. Kale alınmaz.
Bir anlamı yok mu yani sizce?
Hiçbir anlamı yok. Sayın Cumhurbaşkanı nereyi yönetiyor? Türkiye'yi yönetiyor. O zaman yani ben onu alıyorum, Türk halkını karşı değilim demek beni ikna eder mi? Etmez.
Türk halkına söylüyor aslında bunu yani size göre.
Tabii ki yani.
Fransa Cumhurbaşkanı'nın sözleri üzerine partisinin il başkanları toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de petrol ve doğalgaz arama faaliyetleri sırasında Yunanistan'ın yanında aktif rol alan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a sert tepki gösterdi.
Erdoğan, Türkiye her şeyden vazgeçerse Fransa başındaki kifayetsiz muhteresin yol açtığı savrulmalardan kurtulup sağduyulu siyasete mi yönelir ifadesini kullandı.